Dur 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 dur. El frenini çek. Lan el frenini çek. Lan Mete araba gidiyor. Yo. Evet arkadaşlar, bugün e, Muj'la birlikte, yani Sarı Mete sıfır altı otuz iki ile Dusty Trip'le fazla gitmeye çalışacağız. Fazla mı?
Çok güzel.
Türkçe mükemmel. Yukarıdaki şeyleri alsana. Yukarıdaki yiyecekleri, hamburger falan. Heh. Benzini koyacağız, benzini. Tamam, hiçbir şey olmamış gibi devam ediyoruz. Arkadaşlar hiçbir şey olmadı, merak etmeyin. Hiçbir şey olmadı. Yani sizle bir alakası yok. Hiçbir şey olmadı.
Niye kapattın lan?
Hiçbir şey olmadı arkadaş. Koya bak, benim dediğim gibi koymuyorsun ya. Aga bak, şöyle şey yapacaksın ki düşmesin, yoksa düşüyorlar. Şöyle ha bak, böyle düşmüyorlar işte. Böyle üstte de olsa bir dakika bir dakika bir dakika. Daha fazla yemek vardı. Daha fazla yemek vardı, bir dakika. Mesela sarımsak, bak sarımsak. Çok çok çok.
Koy hepsini koy.
Tamam zaten hepsini koyacağız. Şöyle bunu da şöyle koyuyoruz. Bugün Mete, bugün hedefimiz beş bin metre aga. beş bin metre.
Fazla.
Fazla değil oğlum. beş bin metre, biz seninle iki bin metreye geldik. Şimdi hedefimiz beş bin metre.
Baksana abi, jantları falan parlıyor ya. Ne kadar güzel arabamız var.
E sen renk paketi aldın ya.
Ben süreceğim, çık.
Sür de. Bir dakika, şu bidonu alak. Bir tane soyma hilesi buluyor, biliyorum. Shop'u. Ya bir tane shop eskiden vardı da.
Bana ne?
He. Hadi bakayım. Haydi bismillah. Gidiyoruz.
Oturuşa bak. Kaza yapsak ayakları kopacak, oturuşa bak.
Benim mi lan?
Senin oturuşuna bak. Tövbe tövbe.
<laughs> Oğlum bakamıyorum ki.
Ben nasıl oturuyorum?
<laughs> Ya sen normal yani birazcık lan oğlum, sen bacak bacak üstüne mi atmışsın ne?
Sen de öyle oturuyorsun. Aa, aa çarpma çarpma çarpma. Çimenlere girme, çimenlere girme.
Hmm, aa. Abi sen arabayı <laughs> neyse.
Çimenlere girme, çimenlere girme.
Bakalım yüz altmışlara çıkacak mı?
yüz altmışa kadar çıkmaz da bu motor da altmış falan oluyor diye biliyorum.
seksene çıktı. seksene çıktı. Abo abo abo.
Yo, kır...
Tekerlekleri kaybettim.
La sakin sür, drift attırma arabaya.
Niye? Çimenlere girme. Çimenlere girme.
Ya çimen değil bu.
Çimenlere girme. Toprağa girme. Toprağa gir. Ay, kuma girme.
Heh, kum olur tamam. Motoru niye durduruyorsun?
Canım istiyor. Az daha az benzin yaksın arabada biraz.
Ya ho. Geç geç bunu geç bunu geç bunu geç bunu geç. Geç aga bunu.
Niye bindiğinde girilmiyor?
Aynen bu bizim geçen şeyde öne oturan kişi, geç geç. Biz bunu beğenmemiştik. Abicim düzgün sürer misin? Şimdi niye yirmi ile gidiyorsun?
Lan basıyoruz basıyoruz. Benzin yok.
Lan nasıl benzin yok? Durdur o zaman bir dakika, nasıl benzin yok oğlum? Oğlum benzin olmama ihtimali yok la. Lan lan ben mi ağırlık yapıyormuşum?
Oo, teşekkür ederim seni kandırdım.
Dur. <laughs> Dur. Dur lan. Dur lan.
Şaka yapıyorum, durdum durdum az.
Allah Allah. Oğlum ben çıktım direkt bastı araba gidiyor ya. Bakayım. Yok oğlum benzin sekiz nokta iki la, gaz sekiz nokta iki oğlum, yok olamaz. Öh. Oğlum bende yemek butonu. Bunu bu bu bu. Devam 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 gidebiliriz. beş bin metre bugün arkadaşlar e, hedefimiz. Yani inşallah beş bin metre yapacağız.
Ya sıfır sekiz çok yavaş gidiyoruz lan, ağırlık yapıyoruz. Baksana yirmi bile anca gidiyoruz.
Ya bir dur, dur bir, dur bir. Tamam. Ben nasıl şey yapacağımı biliyorum. Bir dakika şunu da kapatayım. La dur dur dur. Dur la dur dur. Dur dur. Oğlum la dur. <laughs> Nereye gidiyorsun? Allah. Oğlum bak gidiyor gidiyor hala.
<laughs>
Hala gidiyor bak bak. Oğlum benim açlığı benim açlığımı mı tüketmeye çalışıyorsun, ben onu anlamadım ya.
Hadi sağa çek. Dur geri geri geliyorum dur.
Dur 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 tamam tamam yeter tamam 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 bip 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 bip. Bir dakika.
Heh, herkes görsün. Gidebiliriz. Devam. Devam. İleride ev var bu ara. Haberin olsun. İleride ev var. Solda ev var.
Mor yirmiyi geçmiyor.
Ya çık. Çık ben süreceğim. Çık.
Geçti. Tamam yirmiyi geçiyor artık.
Ben onu... Heh tamam. Ben çatıya çıktım ya ondan geçiyor.
La geçmiyor. Yemin ederim ki geçmiyor. otuzda kaldı.
Ya tamam yokuş, yokuş yukarı çıkıyoruzdur o zaman. Sola git, sola git, sola, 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 sola. Sola. Sola çek, sola, sola. Polis. <laughs> Tamam dur. Dur, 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 dur. El frenini çek. Lan el frenini çek. Lan Mete araba gidiyor.
Ya çabuk.
Mete! Silah al, vur şunları bagajda. Mete araba gidiyor salak mı? <laughs> Mete. Oğlum gitmiş. Pü. El frenini çek. Çek el frenini. He? Kapa motoru kapa. Benzin gidecek.
Aa mutant.
La oğlum bu. La bu ne biçim silah? He? Oğlum bu ne biçim silah lan?
Tekerleğimizde ne olmuş la bizim?
Alo ben mi ıska...
Aa tekerleğimiz yok.
Ben mi kötü sniper'cıyım? La alo bitti.
Evet.
Mete bitti. Ölüyorum ben.
Kaç kaç koş.
Koşamıyorum ki staminam bitti. Ya abi şu el freni.
<laughs> Bu ne lan? Ütü.
Allah.
Vallahi ütüyle girerim. Bari izler misin beni düşük adam?
İzleyemiyoruz ki. Diyebiliyorum, izleyemiyoruz diyebiliyorum.
Seni taşıyorum ama o kadar. Lan mutant yürü git la.
Bak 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 şimdi kendisi de edecek bak. Bak bak bak. Allah'ım sen. <laughs>
Yeniden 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 yeniden.
Çık geri de Allah. Sunucuda. Ben özel sunucuda değilim. Heh tamam gelmiş.
Geldim kanka artık.
Gel.
Sen oyunda mısın?
Oğlum gi- Evet.
Benim oyunumda mısın? Ee, gel.
Evet. Mete gel şuraya gel.
Gel.
En sağa gel. Aa.
Hayır. Dur start deme. İçerideyim.
Girdin değil mi?
Geldim.
Girdin değil mi? Ya Mete çık. Ben bu sefer arabayı süreceğim.
Evet evet.
Sen süremiyorsun. Allah.
Bari arabayı sarı yapayım.
Tamam yap da. Sarı yap da. Heh.
Sarışın yıldız geliyor.
Arkadaşlar biz e, her şeyi toplayıp geliyoruz hemen, tamam mı?
Yıldız geliyor.
La hadi Mete.
Uzaylı.
Şey ya evet arkadaşlar. Mete bizimki delirdi. Dev lastikler takıyor. Neden bilmiyoruz. Delirmiş. Yani.
Bu iki tane iki bari şeyi al da arkaya konulan şeyi al da bari. Yedek lastikleri oraya koyak. Çıkar şu lastiği.
Çekiyi mi alayım diyorsun?
Evet.
Tam çeki diyeceksin.
Oo, bir lastik kaldı.
La oğlum bu, buna ya, ya bu arabaya çeki takılmaz. Çeki devrilir. Ya daha bu çekiye çekiye teker koyacağız daha.
Lan lastik.
Allah.
Çekiye teker mi koyacağız?
Evet. Kendi kendine gitmez yoksa.
O dışarıya bakıyor.
Ya Mete senin. Tak tamam. Şimdi gel buraya. Çeki, çeki.
Fikirlerime hiç saygı duymuyorsun Timur.
Heh yerleştirdim. Tamam bak çekiye bak. Çeki arkada rövaşata çekecek. Bir dakika tekerleri de aynı şekilde yerleştirmek lazım. Bir dakika. Şöyle.
Bu da. Bir tane daha lastik lazım bize.
Şöyle. Şöyle. Bir de şurada. Tamam tamam.
Bir tane daha lastik lazımdır, alıyorum hemen diğer arabaya.
Tamam tamam buldum buldum. Buldum buldum gerek yok tamam. Ya Mete bu ne ya? A- ara, arazi aracı arabası yaptım bildiğin.
Ay ben süreceğim. İn arabamdan, in arabamdan.
Hayır hayır. Ya geçen sen sürdün.
Hakkını helal etmem.
Geçen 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 ge, geçen sen sürdün.
İn arabamdan, in arabamdan, in arabamdan.
El frenini çekmediğin için araba yokuş aşağı gidiyordu bak.
Tamam bu sefer çekerim. Unutturmazsan çekerim.
Onu, onu da sen hatırlayacaksın. Aga yani bir şey de sen hatırla lütfen. Allah Allah. Götür bizi buralardan. Çalışıyor mu araba bari?
Eee.
Ee, acaba neden çal... Lan ne oluyor lan? Acaba araba neden çalışmıyor? Kesinlikle bu tekerlerden dolayı değil. Arkadaşlar biz şunu de düzeltip geliyoruz. Evet, yola çıktık Mete.
Neredesin?
Yukarıdayım. Mete bak, bu seferki şeyimiz beş bin metre.
Ya.
Lütfen e, şeyi çekmeyi unutma. El frenini. Ya şu an değil ya. Ya hadi hadi oynama ya. Biz yoksa seninle bin metreye gene gidemeyiz. Acaba şu an zıplasam. Aa, Mete! Mete! Mete ben çizgi diyorsun Mete. Mete! Mete. Tamam tamam. Tamam geldim geldim tamam. Geldim geldim tamam. Gidebilirim. Abi bir zıplayayım dedim. <laughs>
Arabanın hızında uçtun değil mi arabadan?
Sağda sağda ev var Mete. Sağda ev var. Sağda ev var. Sağ çek, sağ çek, sağ çek, sağ çek. Sen silah aldın mı? Du yok yok.
Ne?
Git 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 birazcık daha git. Tamam dur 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 dur. El frenini çek. Lütfen. Mete! Lan. Oğlum oğlum ben bu hamburgeri falan. Heh. Şunları arabaya monte edeceksin oğlum. Ne şey?
Adamı arabaya monte et onları.
Tamam dur.
Et.
Şunu yiyeyim de. Tamam. Kapıyı açıyorum aga, sık. Varsa tabii. Aa yokmuş lan. Merhaba. Ananı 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 ananı.
Elimi.
Öleceksin. <laughs>
Ölmezsen iyisin.
Ne?
Senin için o kadar öldüm ki buraya yani.
Lan? Oğlum sen nereden çıktın? <laughs> Ya çık çık.
Ölmem lazım.
Ee, ya biz bunu yapamayacağız ya. Bu müzik şimdi teliflidir falandır, gerek yok hiç. <laughs> Mete. Ya Mete, biz seninle beş bin metreye kendimizi atamayacağız. O yüzden görüşürüz arkadaşlar.